Evet.
İnşallah ben de çok güzel yaptım. Zuhal Hanım, kardeşlerim diyor ki artık
Kabarmamıştı ama güzeldi.
Ne diyor?
sana bundan sonra diyor bir diyor dükkan açarız diyor.
Ha evet, bu programdan sonra.
<laughs> Hadi inşallah.
Evet öyle söylüyor.
Hadi inşallah.
Sen ne yapacaksın 15.000 TL ile?
15.000 TL mi? Zuhal Hanım çok ortaklarım var.
Gel ya, koyun bize bir kahve. Heh.
Çok ortaklarımız var. Çok ortağım var.
Ortaklarınız mı var?
Kim ortaksın?
Gelin ortak, kardeşim ortak,
Kayınvalideler ortak.
Ha,
kayınvalidem ortak.
Ah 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 ah, para hisselere bir parsel parsel gidecek o paralar.
kayınvalide sana paradan bahsetti mi?
Yani hep çok ortaklarım var Zuhal Hanım.
Kayınvalide sana paradan bahsetti mi?
Bir arkadaşım var, durumu yok, ona yardım etmek istiyorum.
Aa, annen söyledi ama dedi ki çok yardımseverdi dedi.
Evet, bana mikser derler Zuhal Hanım.
Bravo, Allah razı olsun. Ama kayınvaliden dedi ki bir 10 bin lirasını alırım dedi.
Alsın, canı sağ olsun.
Ben 5 gün gidiyorum geliyorum, bu kayınvalidelere katlanıyorum artık dedi, bir görsün beni de bir görsün.
Ya, yarı yarıya. <laughs> Evde dedim.
Bize de bir sakal dedi yani.
Evet. Sen dedim orada gideceksin, yemek yapacaksın.
Ha, 2,5 saat yapacaksın gideceksin.
Ben bir haftadır dedim tansiyonum yükseldi. Dün dedim limon dil altı attım da gel.
Vallahi sizin de mi?
Zuhal Hanım, gelinimiz ailede Hızır Acil olarak biliniyormuş.
Evet, ilk yardımım Zuhal Hanım.
İlk
Gerçekten mi?
Evet, ilk yardımım.
yardım evet.
<laughs> Ay ne güzel.
Herkese koşarım Zuhal Hanım.
Kaç çocuğun var İlknur?
Bir tane oğlum var Zuhal Hanım.
Ha, oğlum var, evli, şimdi torun var.
Evli, evet.
Gelininle aran nasıl?
Gelin aram çok iyi. Daha 1,5 yıllık evli gelinim. Çok kibar, çok...
Sen onayladın mı oğlun getirince sana?
Tabii benim oğlum kim isterse ben onu istedim.
Ay ne, siz de öyle mi yapmıştınız İlknur için?
Aynısını yaptım.
Vallahi.
Beni 39 yaşında kayınvalide yaptılar. 42 yaşında babaanne. Tabii.
Aa, sizi de erkenden.
Çok erken zaten.
Peki Eltin'le aran nasıl?
Eğitim Hanım'ın kızı iyi.
Görümcelerle.
İlknur ne yapıyorsun?
Ne oldu?
Böyle bir şey olabilir mi?
Ne olabilir?
Ne yaptı?
Zuhal Hanım gördünüz mü? Bakar mısınız lütfen? Dur anneciğim, görmem lazım.
Neye bırakacaktı?
Masaya 8 taş bırakacaktı.
8 taş mı?
Evet bakın.
Oğlum 5 taş 8 taş diye oyunumuz vardı. Neyse siz takın parmağınıza.
Beş taş.
5 taş yani 8'e aman bu da.
Çantaya koyayım mı?
Gerçek mi acaba?
Ne demek gerçek? Ne kadar ayıp.
Ama Zuhal Hanım çok büyük.
Sen ne zannettin? Evlenince sen de takacaksın.
Bakar mısınız lütfen nasıl parlıyor?
Bu arada mikser nereli duydunuz mu?
Nereli mikser?
Mikser neresi?
Malatyalı mı oldu?
Malatyalısın değil mi?
Ramazan pidesine devam eden yarışmacımız hamur için suda erittiği kuru mayayı unla karıştırıyor.
Kaç dakikası geçti bakayım söyleyin bana artık.
Zuhal Hanım şu ana kadar geçen süresi tamı tamına 20 dakika.
20 dakikan bitmiş İlknur.
Hadi İlknur.
Aa ne oldu?
Parmağımızı kestik Zuhal Hanım.
Aman dikkat et.
Ciddi bir şey değil. Kanamıyor bile ama tedbir amaçlı yara bandı yapıştırıp eldiven takıyoruz.
Bugün de gönlüm senden yana.
İnşallah.
İnşallah güzel çıksın, çok isterim.
İnşallah. İnşallah Zuhal Hanım.
Peki öpüyorum sizleri hanımlar.
Ben de sizi öpüyorum Zuhal Hanım.
Sağ ol, biz de sizi yapıyoruz.
Kolaylıklar diliyorum. Mikser.
Buyurun Zuhal Hanım.
Fazla oyalama mikser.
Sana da akıl fikir. Lütfen. Oyalama beni, karar ver.
Gelin hanım şu ana kadar neler yaptın?
Biberi ıslattım, taranamı koydum.
O süt ne için?
Ay dereotunu koymayacaktım.
Bundan şey olacak yavrum, güllaç.
Mücver için doğranan dereotu ve rendelenen kabağa karabiberle un ekleyen yarışmacımız yoğurmaya başlıyor. İnanmıyorum. Sucuğu bile hazır kesilmiş mi kullanıyorsun?
Duyurma, duyurma bak çok ateş bas bak.
Ne arıyorsun gelin hanım?
Kimden arıyorum?
Baharatlar hemen altta. İlknur, bu yemekler arasında kendi tarifin var mı?
Sen şey getirmedin mi annem?
Tabii var.
Mücver hamuruna fırın tepsisinde şekil veren yarışmacımız üzerine çedar peynirle dilimlenmiş sucuk koyduktan sonra derin dondurucuyu alıyor.
Sucuklu mücver, kabaktan oluyor mücver. Sucuk da katıyorlar demek. Biz sucuk katmıyoruz. Yağda kızartıyoruz, çırpıyoruz kabağına unu. Demek o sucuk da katıyor, yağda kızartıyor. Çok güzel oluyor.
Hani ben baharat getirmiştim. O baharatlar nerede?
Onlar burada kızım, senin getirdiğin baharatlar.
Hayır, bir tane de vardı içinde.
Niye geçtin gelin hanım?
Dolmanın için hazırlıyorum mikser.
Dolmanın içine neler girecek?
Maydanoz var, pirinç o konacak.
Şu anda ne koyuyorsun?
Domates, kendim yaptım domates.
Gerçekten mi?
Evet, kışın yapıyoruz biz onu, yiyoruz.
Kendiniz mi yapıyorsunuz?
Evet, hazır almıyoruz.
Kayınvalidenle yakın mı oturuyorsun?
Hayır, kayınvalidem Esenler'de oturuyor, ben Çapa'da oturuyorum.
Kıymalı kuru biber dolmasının iç harcına yıkanan pirinçler ekleniyor.
Mikser, kafamı karıştırma, mikser benim.
Mikser bak yemek yiyor şu anda kızım.
Ara yemek için haşlanan kuru dolmalar sıcak sudan geçiriliyor. Gelin hanım, kuru biber dolmasını kıymalı mı yapacaksın?
Evet, baharatlı kıymalı yapıyorum.
Evet canım.
Mücverinde sucuklu ama.
Evet.
Bir de Arnavut ciğeri var.
Evet.
Bunlar eleştirilmeyecek mi?
Uyumsuz mu diyecekler?
Eleştirsinler.
Anneciğim, sence derler mi?
Yesinler.
Valla bence ayrı lezzetler. Ayrı lezzetler, ayrı tatlar.
Mücveri normal sucuklu
Hangisini severlerse onun yorumunu yaparlar.
Dolmanın iç harcına kıymadan sonra ayçiçek yağı ekleyen yarışmacımız yoğurduktan sonra haşlanan kuru biberleri dolduruyor. Kaçar tane dolma vereceksin?
birer tane.
Birer tane mi?
Kız ikişer tane var dedim anne.
Evet.
Kıymalı harcıyla doldurulan kuru biber dolmaları birer birer tencereye yerleştiriliyor. Gelin hanım, eşinle ortaokulda nasıl tanıştınız?
Şimdi halamın komşusuydu. Kayınvalidemin komşulardı. Aşık olduk birbirimize.
Sürekli karşılaşıyor muydunuz?
Karşılaştık. Kayınvalidemle halam komşuydu. Orada karşılaştık.
Alt üst oturuyorduk.
Aşık oldu bana.
Gerçekten mi?
Evet, annem de çok kötü yaptı ama beni.
Ne yaptı?
Ne yapsın annem duyunca kıyamet koptu.
Evin bir tek kızını aldık ya.
Evin tek kızı. 4 kere istemeye mi geldiniz anne? Ne kadar geldiniz kız? 3 kere mi geldiniz?
İki kere geldik.
3 kere geldiniz, 4 kere. Bir kere geldiniz askerden önce istemi vermediniz.
Askerden önce zaten vermedi. O olmadı. Askerden sonra istedik.
Kaç kere istediniz?
Kız bir kere istedik, iki kere dört, üç kere tabii. İki kere de gittik evin bir kızını alıyoruz Naz Niyaz.
Annen mi vermek istemedi?
Annem de vermedi.
Ben ne bileyim şimdi Damadı dizinin dibinde şimdi.
Neden vermek istemediler?
Ufaktı.
Okuyorlardı, küçüktü.
Okuyorduk, ufaktık. Ondan sonradan da askerliğini yapmadı.
O askerliğini yapmamıştı benim oğlum.
Sonradan da onu bekledik.
Onu bekledi.
Asker yolu mu bekledi?
Ben tek kızım, benim babam rahmetli. Bu kız çocuklarını çok şey yapar böyle, vermek istemez. Bizim sülalemize kız çocuklarını çok evlendirmezler.
Tencereye alınan kuru biber dolmalarına ayçiçek yağından sonra salçalı sos ekleniyor.
Salçayla suyu erittim. Yağ koydum içine.
Kızım şu anda bana ılık geldi bu kızım. Sen de bir çay kaşığından döküp bak. Gel getir elini.
Anneciğim, kıymalı kuru biber dolmasının üstünü çizebilirsin. Mücver oldu mu?
Evet, dolaba koyduk biz onu.
Cedarlıyı da şeye koyduk, buzluğa koyduk. Yumurta şeyi, yoğurdun hamurunu falan onu ayarlayacaksın. Daha beşamel sosum var, ıspanak boranim var, yeşil mercimekli bulgur pilavım var.
Anneciğim, gelinin çok dağınık çalışıyor sanki.
Aceleden, panikten dağınık çalışıyor.
Şu anda plansız mı sence?
Ama plansız değil de kafası karıştı.
Anne cevizleri <clears throat> şunu elbisini sileyim de.
Panik yapma anneciğim. Olacak. Olacak, panik yapma.
Dağınık çalışabilirim.
Ben oraya poşet şey yaptım. Poşet ne? Bunların içine at koyacaksın çöpünü.
Güllaç için alınan cevizler dövülerek ufalanıyor. Anneciğim, Leman Hanım'ın gelininin mutfağı nasıldı?
Hani mutfağını çok dağınık bulduk. Hijyen çalışmamış bulduk. Demek ki paniğinden de kaynaklanıyormuş.
Ya tabii canım, mutlakadır.
Ama şey yapar yani, üstesinden gelir. Şimdi yemeklerini bir halletsin, yoluna koysun.
Leman Hanım kendi gününde nasıldı?
Leman Hanım kendi gününde çok bağırıp çağırıyordu. Ses tonu çok yükseldi. Dün de böyle mıy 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 konuştu.
Neden öyle yaptı?
Oynadı. Oynadı tabii ki ama gelini savunmak amacıyla puan verirken de 4 aldı mesela.
Cevizleri döverek ufalayan yarışmacımız güllaç yufkalarını sütle ıslatarak fırın tepsisine yerleştiriyor.
Tamamdır, onun için şey
Güllaç bitti mi?
Evet, bitti.
Üzerine bir şey koymayacak mısın?
sonra da.
Hayır, sonra süsleyeceğim ben onu.
Hanımlar, geçen süreyi mi söylesem yoksa kalan süreyi mi?
Söyleme, hiçbir şey istemiyorum.
Anneciğim, sence söylesem mi?
Hiçbir şey istemiyorum. Söyleme bana sakın.
Şimdi söylemeyeyim de paniği bozulmasın.
O zaman söylüyorum.
Söyleme.
Söylersem panik atağınız tutar mı?
Panik hata tutar.
Evet, panik atağım tutar. Onun için söyleme sen bana hiçbir şey.
Söyleme annem. Söyleme de tam rahat yapsın.
Anneciğim ya yetiştiremezse?
Ne yapayım, yetişmezse ne yapabilirim yani?
Ara yemeklerine devam eden yarışmacımız borani için ıspanakları doğruyor. Ispanakları yıkadın mı?
Yıkayacağım ıspanaklarımı.
Ispanak borani ana öğün yemeğin yanına gitmemiş. Keşke onun yerine sebze türü bir yemek seçseydi daha güzel olurdu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.